Hürriyet'te bir manşet, Abdülkadir Selvi imzalı. Selvi deyince iktidar kanadından iyi haber aldığı için, iktidara çok yakın olduğu için meslektaşımızın bu haberine ayrı bir dikkat kesilmemiz gerekiyor. kırk üç, kırk üç ay sonra ilk ziyaret. Devlet Bahçeli'nin Öcalan çıkışından sonra sürpriz bir gelişme yaşandı. on altı Ağustos'ta İmralı'ya gitmek için başvuran Öcalan'ın yeğeni DEM Parti Milletvekili Ömer Öcalan'a önceki gün izin çıktı. Öcalan ile kırk üç ay sonra ilk temas dün sağlandı. Şimdi bu haberi izlerken bugün küçük küçük sorular, küçük ama önemli hatırlatmalar yapacağım sizlere. Fotoğrafın bütününü görmek için. İki hafta kadar önce olmalı. Kürt kaynakları güçlüdür dediğim bir isim vardı. Hatırlayacaksınız. Amberin Zaman. Türkiye'den bir gazeteciydi. Şimdi yanılmıyorsam Amerika'da. Ama gerek Kuzey Irak, gerek Suriye'de, gerekse dünyadaki Kürt kaynaklarından iyi haberler alan birisiydi. Demişti ki, üç ayrı kaynağımdan teyit ettim. Öcalan'la görüşmeler yapılıyor demişti. De ben önemsemiştim. Bunu bir tarafa yazın demiştim. Dolayısıyla bugünlerde içine girdiğimiz süreçle ilgili bu da önemli bir detay diye hatırlıyorum. Ama sizlere demiştim ki Abdülkadir Selvi, Öcalan'la görüşmeler yapılıyor. İşte şimdi o görüşmeyi yapan Ömer Öcalan'dan bir açıklama. Kendisi şu anda da Şanlıurfa Milletvekili DEM Partisi'nden, Öcalan'ın da akrabası terörist başının. Sayın Abdullah Öcalan ile en son yüz yüze yapılan görüşme üç Mart iki bin yirmi tarihiydi. Biz aile olarak yıllar sonra yirmi üç Ekim iki bin yirmi dört günü Sayın Öcalan ile görüşme gerçekleştirdik. Bir yasal hak olan rutin aile görüşünün koşullar ne olursa olsun devam etmesini istiyoruz. Bu yirmi dört Ekim'deki en çarpıcı gelişme. Şimdi biraz önce iki izleyenim sormuştu, Mustafa Bey ve Baran Bey. Bahçeli konuştu, terör, hain terör saldırısı yapıldı. Nerede bunun hazırlığı diye soru soruluyordu, haklı. Ama bakın biz olayın en son aşamasını görüyor ve biliyoruz. Oysa Öcalan'la İmralı'yla görüşmeler uzun zamandır devam ediyor. Amberin Zaman'ın o iddiasını hatırlatırım. Üç ayrı kaynaktan teyit ettim dedi. Kürt kaynakları var, güvenilir. Bunun dışında da başta devletimizin güvenlik birimleri, istihbarat birimleri. Mesela İbrahim Kalın ve heyeti, Suriye, Kuzey Irak, Pek çok temaslar yapılıyor. E bizler hepsini bilmiyoruz. Ama bazı bilgilendirmelerden bu detayların ipuçlarını alabiliyoruz. Mesela geçen hafta dikkatinizi çektim. Çok da kritik bir takvimde Neçirvan Barzani Ankara'ya geldi. MİT Başkanı İbrahim Kalın'la görüştü. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la. İşte fotoğraflar. Geçen hafta Neçirvan Barzani Kuzey Irak bağlamında en önemli politikacılardan bir tanesidir bakın. Yani aslında P K K bilmiyor mu Öcalan'la görüşüldüğünü? Amberin Zaman yazmıştı ki Öcalan'la Kandil arasında görüşmeler başladı. Kandil bunu biliyor. Dolayısıyla Bahçeli'nin en son aşamada uzattığı el ve grubunda yaptığı konuşmadaki çağrısı. Biz bunu en son aşamada biliyoruz. Ama öncesi var. P K K terör örgütü bunu biliyor. Dolayısıyla o saldırıyla Bahçeli'nin çıkışı arasındaki zamanlama bazılarının aklına bazı sorular getiriyordu. Sabote etmek istiyor birileri Türkiye'deki gelişmeleri. Bakın Neçirvan Barzani Kürt siyasetinde Kuzey Irak bağlamında, Irak bağlamında en önemli aktörlerden bir tanesi. Hemen yanında bakın Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve MİT Başkanı Profesör Doktor İbrahim Kalın. Biliyorsunuz Hakan Fidan da MİT Başkanlığı yapmıştı ve şu anda İbrahim Kalın'la da çok koordineli çalışıyorlar. Dolayısıyla bütün bu gelişmeleri de mutlaka hatırımızda tutmamız gerekiyor diyelim.